Yeni doğmuş bir bebekte altı aylıkken başlayan süt dişi serüveni ta on iki yaşa kadar ağızda varlığını sürdürüyor. on iki yaş. on iki yaş çocukların artık bilinç seviyesinin arttığı, kendini çok rahat ifade ettiği, hayatıyla ilgili seçimler yapabileceği bir yaş. O yüzden süt dişlerinin önemi çok büyük. Sadece aa, süt dişi ya ne olacak zaten düşecek deyip geçmemek lazım. O küçük pirinçler, ben onları pırlanta diyorum. Onlar gerçekten çok önemli. Çünkü hemen ardından gelecek olan dişlerin, daimi dişlerin yerini koruyorlar. Onlara rehberlik ediyorlar. Bu dişin erken kaybı daimi diş gelmeden orada boşluk yaratıyor. Ortodontik problemler, çapraşıklıklar, bir sürü bir sürü sorunlara neden olabilir. O yüzden süt dişi ya ne olacak dememek gerekiyor. Süt dişlerini fırçalamak, onlara gereken özeni göstermek, hijyeni ve çocukta motivasyonu sağlamak çok çok önemli.